Ha, ne oldu sana böyle?
Pardon, boyum uzamış birazcık büyücü. Şey büyücü, bende bir akıl kontrolü kumandası var.
Ne? Akıl kontrolü mü?
Evet, akıl kontrolü kumandası ama bozuldu mu, bir şey oldu buna bir bakar mısın büyücü?
Ben ne anlarım canım? Elektronikçi miyim ben?
Elektronikçi değilsin tamam da yani sen böyle şeylerde iyisin yani, sen o kontrol işlerinde iyisin.
Aa, neyse dur bir bakayım şuna. Aa, çalışıyor kumanda. Git bakayım sağa.
Hadi, bir saniye büyücü. Ne yapıyorsun büyücü? Tamam, beni kontrol etme.
Aa, çalışıyor işte. Allah Allah, çalışmıyor diye. Çalışıyor işte.
Tamam çalışıyor, tamam çalışıyor, tamam bırak beni kontrol etmeyi, tamam büyücü.
Zıpla bakayım. Tamam aferin. Şimdi dur bakayım. Sola git. Aa, tamam sağa git. Tamam çalışıyor.
Tamam büyücü, tamam, ver kumandamı geri hadi be, tamam be çalışıyor, tamam biliyorum senin eline geçince çalışmaya başladı bir anda.
<laughs> Ben bunu çok sevdim be. Niye geri vereyim?
Geri versene büyücü.
Yo, geri vermeyeceğim. Geri vermeyeceğim.
Saçmalama ama ya büyücü. Bak bir daha sana güvenmem he. Vallahi güvenmem. Allah Allah. Versene kumandamı geri.
Vermeyeceğim ki. Vermeyeceğim ki. Vermeyeceğim ki. <laughs> Git bakayım sola. Git bakayım sağa.
Yeter be, yeter.
Zıpla bakayım şimdi.
Olamaz arkadaşlar ya. Ne yaptım ben ya? Beni kontrol ediyor, şuna bakın.
Tamam tamam, dur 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 dur.
Dans yapacağım arkadaşlar ve TikToker olacağım. Hemen telefonu elimize alalım ve TikTok hesabımızı oluşturalım. Böyle TikTok hesabımızı oluşturuyoruz. Evet, artık ben de bir TikToker'ım. Bakın arkadaşlar, 0 like'ım var. 0 takipçim var yani. Adım da Ferited bu arada. Ferited. Bakın TikTok hesabım. Beni TikTok'tan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Tarık'ı takipçide geçeceğim ve ben bir numaralı TikTok fenomeni olacağım. O kadar büyük bir fenomen olacağım ki arkadaşlar köydeki herkes beni tanıyacak. Artık ben bir TikToker'ım. Şu anda 0 takipçim var ama yakında 2 milyon takipçim olacak. Hemen arkadaşlar kamerayı şuraya yerleştirelim. Şöyle. Videoya böyle giriş yapacağım arkadaşlar. Bakın nasıl. <laughs> Bence çok iyi. Hemen arkadaşlar kaydı başlatalım. Selam TikTok halkı. Şimdi uçacağım bu rampadan. Hadi bakalım uçuş vakti. Woohoo! İşte bu. Allah. Oh bacım. Anam bacağımı kırdım galiba. Oh, bacım. Ağrıyor bacım. Ha? 1200 takipçim olmuş. Yani 1200 like almışım. Pardon, takipçi değil. Oha, ilk videom bayağı bir ilgi gördü. Tarık? Ha, Tarık'a ne olmuş lan öyle? Artist Tarık gözlüğü takmış. Ne hale dönmüşsün sen öyle?
Dur, rahatsız etme, TikTok çekiyorum şu anda.
Ne çekiyorsun?
TikTok.
Anlamadım, sen Tarık kafayı mı yedin? TikTok ne demek?
Bilmiyor musun TikTok'u?
Yo, ilk defa duyuyorum.
Öyle videolar çekiyorum şu anda ve takipçi kazanıyorum.
Yazıyor burada Tarık. 500 like'ı var. Tarık bu para kazandırıyor mu?
Yerine göre değişir. Ho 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 ho.
Anlamadım.
Yani kazanmak istersen kazanabilirsin.
Ben yeni işten çıktım da TikTokçu olayım o zaman, ben TikTok açayım.
Olabilirsin, çok karlı bir iş. Bak ben dans ederek para kazanıyorum.
Allah Allah. Tarık yaklaşık 5 dakikadır telefona doğru dans ediyor arkadaşlar.
Nasıl ediyorum ama ben çok proyum bu dans konusunda.
Aynen Tarık, dışarıdan deli gibi gözüküyorsun.
Ben deli değilim, sadece bir TikTokçuyum. Bile bile yandı yüreğim.
Oha, paralar gelmeye başladı.
Evet evet, paralar gelsin, paracıklar paracıklar.
Para para para.
Var mı bir dert, yok mu yara?
Evet tabii buyurun. Hemen yardımcı olalım. Hemen yardımcı olalım. Buyurun, hoş geldiniz su parkımıza.
Hoş bulduk. Ne kadar su parkı?
Su parkı 100 TL efendim.
Ben olimpik profesyonel atlayış yapacağım.
He, olimpik profesyonel atlayış yapacaksanız olimpik patlayış rampamızı kullanabilirsiniz 100 TL'ye.
Tamam.
Tamamdır, 100 TL'yi alayım beyefendi. 100 TL'ye su parkımıza ücretsiz giriş yapabilirsiniz. Teşekkürler.
Önemli değil, hemen atlamaya gidiyorum.
Ama dikkatli olun beyefendi. O rampa çok tehlikeli. Eğer profesyonel değilseniz sakatlık çıkabilir.
Merak etmeyin, ben profesyonelim.
İyi hadi bakalım. Umarım bir sakatlık çıkmaz arkadaşlar. Umarım bir sakatlık çıkmaz.
Hemen atlıyorum. Beni izleyin şimdi, sıkı tutunun.
Aa, adam atlıyor.
Atlıyorum. Atladım. Aa!
Ne kadar da güzel bir gün. Havaya baksanız arkadaşlar. Ne kadar da güzel. Ne yaptın?
Ha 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 ha. Al bakalım.
Niye yaptın bunu? Olamaz arkadaşlar, şuna bakın. Köye yeni taşınan komşu beni öldürdü.
Bir an önce bunu buradan yok etmeliyim. Nasıl yok edeceğim, nasıl yok edeceğim? Dur bakayım, düşün düşün düşün.
Vay hain. Vücudum. Vücudumu nereye götürüyorsun? Vücudumu geri getir.
Olamaz, çabuk gömmem lazım. Kimse görmemeli. Evin arka bahçesine gömeceğim.
Evin arka bahçesine gömeceksin. Ne demek ki Ahmet? Bu arada arkadaşlar bu çocuğun ismi Ahmet arkadaşlar. Köye yeni taşındı. Bakın yeni evi de orada. Gitti beni öldürdü. Katil Ahmet.
Tamam tamam, buraya gömeceğim. Buraya gömeceğim.
Beni gömdüğü yere bak. İnsan bir bana mezar hazırlar. Sen bittin oğlum, sen bittin. Bak şimdi polislere nasıl haber veriyorum. Bak Tarık'a nasıl haber veriyorum. Seni içeri tıkmazsam benim adım da Ferited. Sen öyle san. O ödül ikiye bölünecek, tamam mı? Sen git banka soymaya devam et.
Aa, Ferited laf soktu.
Sus lan elma kafalı, kırmızı kafalı.
Sus lan banka soyguncusu. <laughs>
Neyse birbirinize laf sokmayı bırakın da hadi bakalım. Yetenekler konuşsun.
Oh, bakın şimdi nasıl atlıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Neredeyim ben?
Sen öldün.
Yapma abi, gözünü seveyim, sen aklını mı kaçırdın? Ne ölmesi? Ben ölmüş olamam.
Suyu tutturamadın ve gizemine çakılarak can verdin.
<laughs> Yapma abi, ne diyorsun ya? Tarık nerede? Örümcek kız nerede? Örümcek çocuk nerede? Ben onlara ne anlatacağım?
Şu anda mezarının başında ağlıyorlar.
Mezarımın başında ağlıyorlar mı? <laughs> Aa, olamaz, nasıl çıkacağım ben buradan? Benim acilen buradan çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım buradan?
Sakin ol, buradan çıkamazsın. Ben istemedikçe.
Bana bir lütfen bir şans daha ver abi. Allah rızası için abi. Ne olursun abi. Bak bana bir şans daha ver. Bir daha öyle saçma sapan riskli şeyler yapmayacağım. Bak söz veriyorum. Bak söz veriyorum.
Tamam tamam, sana bir şans daha vereceğim ve seni dünyaya göndereceğim. Ama iyilik meleği olacaksın, tamam mı?
Arkadaşlar bugün normal Warden'dan kanlı Warden'a dönüşüp Tarık'ı çok feci bir şekilde trolleyeceğim. Bakın orada ağaç kırıyor şu an, görüyor musunuz? Hadi bakalım şimdi troll vakti. Ben geliyorum Tarık, kork benden. Ha ha ha. Ha? O ses neydi? Aa! Aa, gel buraya. Olamaz, olamaz, kanlı Warden, kaçın. Tarık'ı da korkuttum arkadaşlar. Şimdi korkutmalarıma devam ediyorum. Oh be arkadaşlar, sonunda peşimi bıraktı. Evet, şöyle evimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Ha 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 ha. Tarık sen beni ne zannettin he? Ben kanlı Warden'ım ve seni istediğim zaman bulurum. Ha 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 ha. Tamamdır arkadaşlar, evimizi sonunda bitirdim. <laughs> Arkadaşlar bakalım Tarık'ın tepkisi ne olacak, çok merak ediyorum. Tarık kesin arkadaşlar ödü kopar bunu gördükten sonra. Ne oluyor? Olamaz arkadaşlar. Su kırmızıya dönüşmüş, ne oluyor?
Olamaz, yardım edin.
Ha, hadi bakalım ver bakalım bana paranı tatlı kız. Ver bakalım paranı.
Olamaz arkadaşlar, tatlı kızı gasp ediyorlar. Hemen onu kurtarmalıyım.
Hayır, sana param vermeyeceğim.
Aa, gel bakalım buraya. Aa, gel bakalım ver paranı.
Hey buraya bak hırsız adam. Senin işini bitiririm. Hemen o silahı indir ve tatlı kızı rahat bırak.
Rahat bırakmazsam ne olur he? Rahat bırakmazsam ne olur?
Ben de senin yerim o zaman. Hadi bakalım. Num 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 num.
Aa!
Oo, çok da lezzetliymiş valla.
Ay çok teşekkür ederim.